Sıradan gibi görünen her an annelerimiz için büyük anlamlar barındırabilir. İlk dokunuştaki masumiyetin, ilk gülüşteki paha biçilemez mutluluğun, ilk deneyimlerindeki sabırsızlığın, ilk yolculuğundaki merakın, ilk okula giderken yaşadığın sevincin, hayata ilk adımı atarken duyduğun heyecanın, evet dediğin ilk andaki gülümsemen ve ilk anne oluşundaki eşsiz duygunun o anı yaşayanlar için değerli olduğunu biliriz. 30 yıldır her anın değerini bilen, her anı anlamlı kılan annelerimizin yanında olmaktan mutluluk duyuyoruz. Tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.